Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herşey SIFIRDAN Sirius serimizin 53. bölümüyle karşınızdayım. Yeni bölüme artı 7 setimizi satarak başlayacağız. Bu arkadaşımıza vereceğiz. Trade'i gönderelim. Takas artı nakit para gelecek bize. Bizler artı 7 metre seti teslim edeceğiz. Arkadaşımız da bize artı 8 Rogeo Chitin set ve 7.5 GB nakit para teslim edecek. Aslında bu aldığım set birazcık riske giriyor ama anlatacağım sizlere. Bu riske şu anda girmeye değer. 8 sette mi hiç bakmadım vallahi ama. Aynen tamam, 8 seti alacağız. Aldık. Şimdi 8 setin ben az önce baktım fiyatına da size şöyle göstereyim ufaktan. 8 setin arkadaşlar bu 710M yapıyor toplamında. Satışı ise 840'tan pazarda, vergi düşseniz biraz indirim 780-790'a belki satabiliriz. 7.5 GB'den hesapladım ben. 7.5 artı 7.5 nakit para 15 GB. Bizler seti 14.5 almıştık zaten. Bu halde bile 50 bize kar yazar. Seti 7.5'a satarsam. Üstüne ne verirsem bize kar kalmış olur. Yani 770, 780 üstüne 50 M'in üstüne kar eklemiş olur. Bunu düşünerekten aldım. Bakalım bu seti kaça vereceğiz? Dursun üzerimizde. Yeni bölüme böyle giriş yapmış olduk. Bakalım bu bölüm bizler için nasıl geçecek. Şimdi II8 alacağız No Rep 6 GB'ye. Fiyatı çok iyi gerçekten. İyi denk geldi. No Rep 6 GB bunu teslim aldık. Bir de bundan sonra hemen arkasına artı 7 metre kolluk alacağız. Bunun da fiyat arkadaşlar görüyorsunuz zaten 335M No Rep artı 7 kolluk. Bunu da aldık. Görmüş olduğunuz bu iki itemi abim almış. O yüzden ses kayıtları yoktu. Ben şimdi eklemesini yaptım. Artık olduğu kadar. Bir de artı 3 minomuzun bir tanesini abim satmış 8.5 GB'ye. Bizler bu dual mino artı 3'ü 810-810'a almıştık. Takaslı denk gelmişti hatırlayın. Buradan 40M karımız var. Yani sol tarafa eklemiyorum artık böyle karları. Bölüm sonunda ortalama hesabımızı yaparız. Minomuz tek kaldı şu anda artı 3. Dursun üzerimize. İtemlerimiz var. Şimdi bir önceki bölümdeki ben yorumlara bakıyorum. Çoğunluk diyor ki kardeşim hep Raptor 8'i kullan. Heros'un artı 3 ile. Yani bu Mino artı 3'ünü Opal 2 yapma. Zaten Mino'nun da STR'si 15 ya. Hani Opal'e boş yere para verme. Eğer yapabiliyorsan Dragon'larını artı 8 yap diye çok yorum gördüm. Kafalık bir de pet. Biz bu iki parçamızı artı 8 yapabiliriz. Niye bu iki parçayı söylüyorum? Çünkü bu göğüslük, ayaklık ve kolluk görev dragonu olduğu için satamayacağız ve üstüne koyamayacağız. Ama bu iki parçamızı satıp üstüne koyup artı 8 dragon kafalık ve pet alabiliriz. Böyle daha mantıklı geldi bana. Hem de kafadan 3 STR ve defansa eklenmiş olacak. Çok çok daha mantıklı.
II9 da al diyen var ama şimdi şöyle bir şey. II şu anda aşırı pahalı olduğu için II'ye boş yere para vermek istemiyorum. Hani bunu anlayan kesim var ama anlamayanlara şöyle söyleyeyim. Sirius'ta arkadaşlar çok fazla upgrade olmuş şu dönemde. Ben de yorumlardan takip ediyorum. Hani oradan öğrendim bunu. Çok fazla II9'u 10'a atmışlar. Hem rap'ten yürümüşler. O yüzden şu anda az olduğu için serverda hani azalmış bayağı bir sayısı. Ondan kaynaklı fiyatını uçurmuşlar. Şu anda 8K fiyat çekiyorlar II9'a. Bak bir önceki bölümde 7K'ydı. Şu an net 8K olmuş. Yani boş yere para vermeye gerek yok. Şu anda balon diyebilirim yani II9 için. Düştüğü zaman artık ilerleyen zamanlarda yaparız II9'umuzu inşallah. Bu II8'imiz de biz yan karakterimize, BP'mize biz kendimiz alabiliriz. 6 GB aldık. 6.5 GB'ye ben yan karakterime koyar. Bu seriye de 50M kar yazabilirim aslında. Böyle bir şey yapabiliriz. Bir de tabii ki Heros'umuzu artı 3'leyeceğiz. Şu anda durumlar böyle gözüküyor. Bu Hep Raptor 8'in de parasını ben abime birazdan teslim ederim. Bunu satın alırız. Eagle Eye artı 8 denk geldi. Onu alacağım şimdi. 14.5 GB'ye. 14.5 GB karşılığında Eagle Eye 8'i satın alıyoruz. Rep 5'miş ama olsun. Her türlü bunu 15'e, 14.80'e falan veririz. 30-40 ne kar edersek artık. Eagle Eye'ı da aldık. Bunu da itemlerimiz arasında eklemiş olduk. 8 şu an çitin setimiz var. Artı 7 kolluğumuz var. 8 II var. Bunu ben alacağım muhtemelen yan BP karakterimize. Eagle Eye 8'imiz ve Mini artı 3'ümüz var. Nakit paramız da son 4-5 gibi falan kaldı yani paramız da bitti. Artık satışa geçmem gerekiyor. Az önce almış olduğumuz Eagle Eye 8'i takasla vereceğiz. Artı 7 Mithril set verecek arkadaşımız bize. Rep artı 1 veya no rep 7 fark etmez. Bu setin satışı daha hızlı olur diye Eagle Eye'ı veriyorum. Yani kafa kafaya buradan bir karımız var mı? Olursa 25-30 M olur. Çok olmaz. Ama daha mantıklı olduğu için alıyorum. 7 setimizi aldık. Yani bu set bize 14.5 GB gelmiş oldu. Bunu kaça verirsek artık eksi 14.5 yapacağız. O zaman karımız ortaya çıkar. Artı 7 mitri kolluğumuzu vereceğim arkadaşımıza. 345 M teslim edecek bize. Buradan 10 M gibi karımız var. Hayırlı olsun. Verdik. Akşam jeresiyle videomuza devam edeceğiz. Son 5 saniye bakalım nasıl parti gelecek. Erken çekti partimize hemen bakıyoruz. Bir tane mage'imiz var. Onun dışında partimiz pek iç açıcı değil gibi ama şu asası tuttum. Eğer Deva'yı görebilirsek kapışmada bu asasla belki götürebiliriz. Onun dışında partimiz çok iyi değil. Bu arada JR çarpı 2 etkinlik ödüllerini bitirmişler. Yani normal JR 2 Silver Gem'e düşmüş ama ekstra ödül mavi kutu eklemişler diye duydum. Bakalım eğer inşallah kazanırsak gerçek mi değil mi birazdan öğreniriz. Eğer mavi kutu ekledilerse iyi tabii ki, hani hiç yoktan biriktiririz. Bizim için de gelir olmuş olur.
Bakalım Jerry nasıl geçecek? Vallahi bu partili Deva'ya humanlardan önce geldik diyecektim ki adamlar da geldi. Tam eşit geldik. Bakalım karşı taraf nasıl? Bu arada bizim partimizde DB Price var. Ve DB atmaya başladı. Şöyle bir Torment'i atarsa şuradan kese kese ilerleriz. Bu Warrior sağlam. Evet. Şu Price'tan başlayalım mı? Bir kill aldı zaten bizim asasımız o. Hatta 2 kill almış. Çok iyi. Bir kill daha aldı asasımız. Gayet iyi. 3-1 şu anda. Bizden kim ölmüş? Azur Effect. Kimmiş bu? Bizim okçumuz ölmüş. Gayet güzel. Asasımız iyiydi zaten. Bak başta söylemiştim. 3 kill alarak başladık. Adamlar tekrardan geldiler. Biz de şöyle direkt Price'ına yapışalım. Çok güzel. Asas da hepsine kasat <laughs> kesiyor ama ha. Biraz ben de kesmem lazım. Hah şöyle ya. Hah şöyle. Erdeviren hat-trick gelir mi? Neyse ona zaman kaybı yapmayalım. Ha şöyle Erdeviren bir kill daha geliyor. Devam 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 devam. Buff olmayabilir. Escape aldı. Güzel. 9'a 1. Bak bu tur iyiydi. 3 kill çıkarttık buradan. Kendi adıma konuşuyorum. Daha da buradan zor çevirirler bence. Güzel JR'ydi. JR'yi kazandık. Duyduğumuz şey doğruymuş arkadaşlar. Şöyle aşağıda görüyorsunuz. Bir mavi kutu, 2 silver gem ve bir tane de green gem aldık. Bunları bankamıza koyalım şimdi. En son mavi kutu 10M falandı. İnşallah fiyatı düşmemiştir. Eğer hala 10M ise iyi gerçekten. Şimdi S3'e geçeceğim ve itemlerimizi satmaya devam edeceğiz. Şimdi sponsorumuz Vatan Game'den GB siparişi verdim ben. 6.6 GB olarak satın alacağım. Ve bu II8'i ben kendi BP karakterimize satın alıp koyacağım. Warrior'umuzda Raptor 8'i alıyoruz. Hani BP karakterde de II8'i kullanırız bir süre. Bunu ben alayım, bankaya atayım. Parasını ben kendim koyacağım. 6.6 GB. Buradan 60 M kendimizden kar etmiş oluyoruz. 6 GB'ye pazar serisinde aldık. Yani sıfırdan serisine hak geçmemiş oluyor. Öyle söyleyeyim. 6.6 GB ben kendi yan karakterime koyacağım bunu. GB'yi teslim etsinler. 660 M'imizi aldık şu anda. Bu para kendi serimize girmiş oldu. Ve i'yi satmış olduk kendimize. Şöyle bankaya ayırayım ben i'yi. Kendi BP Price'ımızı aktarırız birazdan. Pazarda kuru bir kalabalık var. Bakın o kadar PM var ama ciddi bir şey yok öyle. Boş boş PM hepsi. Şimdi upgrade zamanı. Üstümüzde 14 GB 33 M para var. Yine Anvil'e gideceğiz. Ne basacağım?
Dragon kafalık çekeceğim önce, şöyle bir 3 tane çekelim bundan. Bunda kaç tane varmış bu arkadaşımızda? Bunda bir tane varmış. Ver kardeşim. Pet. Tamam, 2 tane de ped ver. 2 parça aldık. 29, 29, 30 gitti. Şuradan da şöyle 3 tane VB artı 1 çekelim. Ve Anvil'in yolunu tutalım. Bunları artı 3 yapayım. Ondan sonra yine hep beraber buluşalım. Evet, itemlerimiz artı 3 oldu. Şöyle sağdan Dragon'dan artı 4 atarak başlayalım. Bu arada ben de sadece videodayken upgrade yapıyorum. Yani bunun dışında gidip de upgrade yapmıyorum. Biraz zaman geçti o yüzden. İlki artı 4 oldu. Gayet güzel. VB atalım. Birazcık yakmasını bekleyelim şimdi Anvil'in. Bir tane VB yansın. Ondan sonra Dragon'dan devam ederiz. Yandı. Tamam. Şu anda Dragon'u atabilirim. Abi attım ikinci parçamızı artı 4'e. Bu da geldi. Çok güzel. Üçüncü parçamız için de hemen atayım mı? Bir preview atalım. Hadi bakalım. Gel sen de artı 4. Çok iyi. Tamam. 3 artı 4 geldi. Şimdi devam VB'lere. Diğer VB'mizi artı 4'e gönderdik. Yandı. Atayım mı VB'yi yoksa Dragon'a geçeyim mi? VB yok ya. Dragon'u atayım ben. Attım Dragon'u artı 5'e. Geldi Dragon. Güzel. Birinci parçamız geldi. İkincisini atıyorum. Hazır. Attım ikincisini. Yandı ikincisi. Dragon'a geçiyoruz. Yine kafalığa. Attım bunu. Bunun gelmesi lazım. Güzel. 2 artı 5 çıkarttık. Ve son bir VB'miz kaldı. VB'den yürüyeceğiz şimdi. Güzel. VB artı 5. Artı 6. Artı 6 gitti. Geldik Dragon'a. Hadi bakalım. Artı 6'sı gelir mi? Attık artı 6'ya. Gel oğlum buraya. Üzme bizi. Güzel. İlk artı 6'mızı aldık. Şimdi ikincisini de artı 6'ya atayım ya. Bence de atayım arkasına. Artık diğer tura geçeriz. Anvil'e. Şunu aşağı kapatalım. Veya kapatmayayım. Yanarsa Dragon'u artı 7'ye götürebiliriz. O yüzden bekleyelim. Tohunu atmayayım. Ama inşallah bu artı 6 gelir. Hadi bakalım. Bunu da attık artı 6'ya. Hadi oğlum.
Güzel, tamam. 3'te 2 artı 6 aldık. Bence şu anda inanın bana kar etmişizdir. Hemen bir hesaplamasını yapalım mı? Dragon Scale Helmet. Artı 6 pazarda 1 GB buna yok. 97'den pazarda. 95M kafalığa yazalım. Dragon Scale yine ilerletelim şöyle sayfayı. Artı 6 pet de arkadaşlar. Yine 95-95 diyebiliriz. Doğru mu? Artı 6 99M. 95-95 yazabiliriz. 95 artı 95 dedik. Artı 13 GB 20M diyelim. Bir tane de bu soru üstümüzde. 15.10 yaptı şu anda. Eksi 14 33 vardı bizim üstümüzde. Güzel. Şu anda 75-80 arasında bir karımız var. Devam. Şimdi şunları aşağı ayırdık. Siz aşağıda bekleyin. Ben pazara dolaşayım. Basacağım şeyleri toplarken göstereyim yine sizlere. Şimdi S2'deyim. Bir arkadaşımız PM attı. Artı 5 Dragon kolluğu varmış. Dedi ki kardeşim sen artı 6'ya basmasını seviyorsun. Al sana satayım sen bas dedi. Anlaştık. 115'e mi bunu alıyorum. Kolluk değerli parça 115M hakkıdır yani. 115'e bunu alalım. Aldım. Bir tane de bak bus var üstümde. Gideceğim bunu şimdi artı 6'ya tekten atacağım. Bakalım geçecek mi? Kendisi izleyecek video muhtemelen. Aklımı çeldi benim. <laughs> Şöyle busumuzu koyalım birinci tarafa. Aşağıda kapattım. Gelir misin artı 6? Attık toğunu. Bastık enter'ı. Bakıyoruz. Evet, artı 6 geldi. Fiyatı ne diye şu anda soruyorsanız inanın bilmiyorum. S3'te bakarız. S3'te pek fazla item bulamadım. O yüzden S2'ye geldim ben de. Şurada biraz dolaşayım. Kafama yatan bir şey olursa gösteririm. Eğer bir şey bulamazsam S3'e geçeceğim ve bunun fiyatını size gösteririm. S2'de item yok, yine S3'e girdim. Dragon bakalım kolluk ne kadarmış. Artı 6'sı 182M'den pazarda. Bunu da 175 deseniz yine bir 50-60M oradan karımız mutlaka vardır. Gayet iyi dursun. Şu anda ne basacağımı inanın bilmiyorum. Acaba şu 3 parça Dragon'u direkt 7'ye mi götürsem? 3 parça Dragon 7. Kolluğu değerli. Kolluğu şu an 4.5 GB bandında. Bunlar da 2.5 GB falan. Ama kararsızım yani. Şu anda buradan 140-150 M kar etmişiz. Hani şu Dragonlar dursun diyorum bir yandan da. Kararsızım. Biraz düşüneyim bakalım ne yapacağız. Basalım ya artı 7'ye. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şuradan yakmalık alayım ben. Fabrika artı 7. 1, 2, 3, 4 parça yeterli. Busumuzu da alalım. Anvil'e gidelim bakalım bunlardan artı 7 çıkartabilecek miyiz? Hazırız. Yakmalıklarımızı yakalım şöyle 4 tane fabrik 7. Ondan sonra tek tek 7'ye atacağız dragonları. İnşallah da şöyle tekten 7 gelir. Hadi en kötü ikincisi gelsin. Yoksa üçüncüsü geçerse az kar bırakabilir. Veya bizi eksiye götürebilir. Üçüncüsü tehlikeli. O yüzden ilk 2'den almamız gerekiyor.
Eğer tekten verirse çok iyi. Yakmalıklarımızı yaktık. Şöyle aşağıda kapatalım. Hemen görmeyelim. Önce ben ped atmak istiyorum artı 7'ye. Şöyle 7. slotta bir preview. Hadi bakalım. Attık. İlk Dragon 7 gelirse müthiş olur. Geldi. Vallahi geldi. Çok iyi. Müthiş. Hemen bakalım fiyatına. Ya basıyoruz ya. Biz bu işi biliyoruz arkadaş. Dragon artı 7 ped arkadaşlar. Bakalım bakalım. 285'ten gördüm no rep'ini. Rep 275. Başka da yok. <sighs> Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Açalım hesap makinesini. Bakın. Burada artı 6 kafalımız var. Bu 95M'li fiyatı. Artı 170M şu artı 6 kolluğa diyelim. Düşünü hesaplıyorum. Artı 260 da bu pede diyelim. Yine artı. Üstümüzde 11 GB 89M var. Artı 2 de busumuz var. 5M de buslara diyelim. 17 GB 19M yapıyor. Eksi 14 GB 33M biz bu işe başlarken paramız vardı. Net arkadaşlar 286M. Hani ben düşük hesapladım. Düz 3 GB diyebilirim. 3 GB bu upgrade'lerden karımız olmuş oldu. Bence gayet güzel. Burada durmanın zamanı bence artık. Burada duralım. Daha zorlamanın bir mantığı yok. 3 GB gayet güzel para. Şimdi karakterimize bakalım bir ne yapacağımızda, nelerimizin olduğuna. 8 Rogoç'un setimiz var. Bu üstümüzde. Bir de bankamızda artı 7 mitre setimiz var. O da bankada dursun. Artı 3 minomuz var. Tek kaldı bu. Bir parça artı 7, iki parça artı 6 dragon var. Şu anda satacağımız. Ve elimizde nakit paramız 11 GB 89M. Abime Heparaptor için 17.5 GB falan ödeyeceğiz. Onu düşeceğiz. Ondan sonra Heros'umuzu artı 3 yapacağız. Mino artı 3 kalacak zaten artık. Mino'yu konuşmuştuk. Kalan paramıza da 8 dragon kafalık veyahut da pet bir parça kesin alabiliyoruz. İkincisi için de zorlayacağım. Eğer bu kafalı veyahut da işte ikinci diğer parçamız hangisi olursa. Onunla 8 yaparsak karakterimiz gayet güzel olur bence. Diğer bölümde amacımız o olacak. Bölümü kapatmadan abimin reklamını yapalım. Belki Heparaptor'da bize <laughs> indirim sağlar. Bakalım neler varmış elinde Erdeviren pazarda. Elsium 8, Eagle Eye 8, Lobo 7, Glass Belt artı 2, DS 8, SOS 3, Lego artı 1 artı 2, artı 2 de var ben biliyorum. Warrior Ring artı 3, Foreign artı 3, DR2, Heroes 2. Ha bak bu Heroes'un bir tanesini ben alabilirim.
Ve Lila artı 3'ü varmış. Böyle gösterelim, belki bize indirim sağlar. Hem Sirius'ta hem Altar'da karakter bozmak veyahut da dizmek isterseniz arkadaşlar aşağıda linkler var. Abime veyahut da bana ulaşabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Ve sponsorumuz Vatan Giyim. En uygun fiyatlarla GB veya cash almak isterseniz linki aşağıda, hızlı ve güvenli. Eğer bir sorun çıkarsa karşına hemen bana yazıyorsun Instagram'dan veya WhatsApp'tan. Ben sana hızlı bir şekilde yardımcı oluyorum. Vatan Game'den hızlı güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Son olarak da bir teşekkür borcum var. Ben karakterin fotoğrafını koyuyorum. XCS adlı Ahmet kardeşime de buradan selamlar. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.